İstersen gel vur. Kapım her zaman açık. Ama tabii cesaretin varsa bekliyorum kardeşim.
Herkesin elinde bir telefon, herkesin elinde bir tablet. Tabii hanımefendinin çocuğu olmadığı için bilmiyor.
Rap müziği savunabilirsiniz ama burada tarafsız davranmak zorundasınız.
Şu an yapımcımdan ama ben zaten Batuhan Bey,
Beni buraya davet ettiyseniz ona göre davranın. Sen eğer, bir dakika kardeşim, bak sözümü kesiyorsun. Yani ben anlam veremiyorum. Sen rap müzik savunucusuysan söyle.
yok ben size söz vermedim. Mehmet ile Her Telden programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çok önemli konuğumuz var. Batu Müzik AŞ'nin sahibi Batuhan Bey, buyurun.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Batuhan Yavuz, bir müzik şirketi sahibiyim. Sosyal medyada bir görüşümü açıkladığım için linç edildim. Sağ olsun Mehmet Bey davet etti programına. Söylediklerim yüzünden insanların tepkileri oldukça beni çok kötü etkiledi. Tehdit mesajları da aldım aynı zamanda. O yüzden Mehmet Bey'e bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Rica ederim. Bir o tweetinden bahseder misiniz? Ne oldu orada? Nasıl linç yediniz? Ne yazdınız?
Türkiye'de son zamanlarda bir rap furyası başlamış. Bilginiz vardır zaten.
Evet, bayağı ivme kazanmıştı.
Onunla ilgili bir görüşüm oldu. Dedim ki yani rap diye bir müzik türü yoktur. İnsanları kötü etkiliyor. Toplum ahlakını bozuyor gibisinden bir tweet attım. Bu yüzden beni vurmak isteyen bile oldu Twitter'dan.
Bağnazca,
Mesaj attılar. Hani profil fotoğrafı yok. İsminde de kullanıcı adında da abuk subuk işte tuşlara basmış herhalde full hepsine bir falan.
evet, random atmış.
Random atmış. Yani cesaretsiz bir insan ama beni vurmaya kalkacak. Kardeş, buradan sesleniyorum o kardeşime. Kardeşim adresim belli, yerim belli. Müzik şirketimin adresi de belli. İstersen gel vur. Kapım her zaman açık. Ama tabii cesaretin varsa, yapabiliyorsan hadi bekliyorum kardeşim.
Birçok kişi bu yaklaşımınızın bağnazca olduğunu düşünüyor. Onlara ne demek istersiniz?
Bağnazca değil, yani bağnazca değil. Ben olağanı söyledim çünkü müzikte, rap müzikte bir bozukluk olduğunu düşünüyorum ve bunu da her yerde söyledim. Hiç de korkmuyorum. Çünkü hem sözler açısından hem müzikal açıdan cidden çok Türkiye'de müzik çok büyük değişimler geçirdi.
Evet, daha da geçiriyor.
Hani eskiye bakıyorum mesela 70'lere bakıyorum. Anadolu Rock dediğimiz bir müzik türü var. 80'lere bakıyorum, arabesk diye adlandırılan bir tür var. Arabesk kelimesini yanlış buluyorum bu arada, onu da söyleyeyim. 90'lara bakıyorum, biraz daha böyle hafif Türk müziği, hafif pop müzik falan diye bir isimler var.
Ama 2000'den sonra bayağı bir değişim var. Hani Ceza, Sagopa Kajmer falan giriyor araya. Bir rap müzik furyasını başlatıyorlar.
Beğenmiyor musunuz Ceza'yı, Sagopa'yı?
Ondan sonra işte Benfero gibi ismi abuk subuk isimli insanlar çıkıyor. Uzi çıkıyor. Uzi ne yani? Uzi gibi isim mi olur? Ezel ne mesela? Ezel ismi falan. Yani bunu böyle belirttiğim için linç ediliyorum ve bunun da yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve böyle bir müzik türünün Türkiye'de yer almasını doğru bulmuyorum. Söyleyeceklerim bu yani.
Tamamdır. Seyircilerimize dönelim. Seyircilerimiz bugün bütün ihtişamıyla buradalar. Mikrofonu Şevval Hanım zaten onda mikrofon.
Mehmet Bey merhaba.
Buyurun, merhaba. Sizi biraz tanıyalım.
Öncelikle ben Şevval, evliyim. Bir erkek çocuğum var. Buraya bu durumdan çok müzdarip olduğum için katıldım. Batuhan Bey'i sosyal medyadan takip ediyorum. Tweetini de gördüm kendisinin. Ancak takdir ettim. Batuhan Bey eğer karşımda olsaydı cidden alnından öperdim. Ben bir anne olarak rap müzikten çok şikayetçiyim. Çünkü niye şikayetçi olmayayım? Çocuğum evde sürekli rap müzik dinliyor ve dinlemeye devam ettikçe de psikolojisi bozuluyor. O yüzden ben hatta el birliğiyle rap müziği komple piyasadan kaldırmak istiyorum. Buradan da kim izliyorsa bu programı onlara söylüyorum bu durumu.
Bir dakika, yanlış anlamadıysam rap müziğin insanlara bir şeyler anlattığını, kötü şeyler yaptırdığından bahsediyorsunuz gibi vibe aldım.
Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Evet, evet.
Şimdi Batuhan Bey'e dönelim. Hani bu konuda ne söylersiniz?
Yani Şevval Hanım'a katılıyorum. Söyledikleri için de çok teşekkür ederim. Cidden bunları söyleyerek gerçek bir müzik dinleyicisi olduğunu tekrar göstermiş oldu. Yani dediğim gibi müzik evrenseldir tabii ki. Müziğin çeşitli türleri vardır. Ama müzik türleri içerisinde bozulmuş müzikler artık bulunuyor. Biz de bunlara karşıyız. Müzik şirketi sahibi olarak ben asla bu müzik türlerini şirketime sokmuyorum.
Evet.
O müziği yapan insanları kapıdan içeri dahi sokmuyorum. Ve bu müzik türünün Türkiye'den kaldırılmasını istiyorum.
Ben de aynı şekilde buradan sesleniyorum. Kim varsa YouTube'un sahibine sesleniyorum. Bütün her şeyi kaldırın rap müziğe dair. Böyle saçma sapan kelimelerle çocuklarımızın, özellikle küçük yaş grubundaki çocukların psikolojisi bozuluyor. Buradan annelere, babalara da sesleniyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dinletmeyin çocuklarınıza mümkünse. Bilmiyorum, benimle aynı fikirde olan arkadaşlarım var mı ya da zıt düşüncede olan arkadaşlarım. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bir anne olarak söylüyorum. Böyle.
Başka bir seyircimize verelim oradan.
Ben
Tanıtabilir misiniz kendinizi?
Aybüke, grafikerim. Hayatta böyle hızlı bir akıştayım. Sürekli oradan oraya gidiyorum. Spora, oradan başka bir yere. Zaten izlediğimiz programlarda da böyle şey oluyor. Sürekli hızlı bir şeyler alma, hızlı tüketme amacı içerisinde oluyoruz.
Evet.
Ben mesela atıyorum o akışın içerisinde rap müzik dinlemeyi seviyorum. Çünkü o beni böyle dinamik tutuyor. Daha böyle hani işte enerjik tutuyor.
Evet.
Ben bir sorun görmüyorum içerikle alakalı.
Kimleri dinlersiniz?
Yani çocuklarınıza dinletmeyin belki bir yaşa kadar.
Evet.
Yani bazılarını.
Kolay değil öyle hanımefendi. Çocuk kendisi buluyor internetten, buluyor, dinliyor. Ben şimdi bu çocuğa bunu nasıl dinleme diyeyim? Herkes her şeye erişebiliyor. Yanlış mıyım? Herkesin elinde bir telefon, herkesin elinde bir tablet. Tabii hanımefendinin çocuğu olmadığı için bilmiyor. Kendisi de muhtemelen yaşı küçük, bilmiyor durumu. Ama ben kesinlikle küçük yaştaki çocuklara, büyükler için de zararlı. Bir kere o ne hızlı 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 ne anlatıyor bu kişi bize? Anlaşılmıyor bile.
Hanımefendi, kendilerini ifade etmelerini sağlıyor bu rap müzik. Yani onlar farklı sözlerle kendilerini ifade ediyorlar. Pop müzikte de ona bakılırsa her seferinde aynı cümleler var, aynı kelimeler var. Hepsi aynı şekilde tekrarlıyor ve hepsi aşk müziği. İnsanlar hiç böyle farklı duygular hissedemiyor ki onlarda.
Rap'te mi hissediyorsunuz?
Evet doğru ama pop müzikte pop müziği biz savunmuyoruz zaten. Pop müzikte de pop müziğin bir ritmi var. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Sürekli bu ritim üzerine her şarkıyı söylerseniz uyuyor. Pop müzikten bizden vurmuyoruz zaten. Pop müziği de savunmuyoruz. Bizim savunduğumuz Türk halk müziğidir, Türk sanat müziğidir.
Kesinlikle.
Türk müziğine uygun, Türk Anadolu müziğine uygun en iyi müzik hangisiyse onun yapılmasını tavsiye ediyor ve onu destekliyoruz. Ve aykırısını da yanlış buluyoruz ve kesinlikle reddediyoruz. Pop müziği kesinlikle savunmuyoruz yani biz.
Evet. Başka bir seyircimize geçelim. Buyurun, siz uzakta kaldınız.
Ya ben şu an aslında bu konuyla ilgili çok bir şey söylemek istemiyorum. Ben Batuhan Bey'i kesinlikle haklı buluyorum. Çünkü yani rap müziğin günümüzde ne şartlarda çocukları etkilediği ve ne kadar zararlı içeriklere sahip olduğu çok açık bir şekilde görünüyor. Çok tartışmaya açık bir konu olduğunu düşünmüyorum bunu. Çocukların üzerine ne kadar olumsuz etkileri olduğunu görmekteyiz. Özellikle çok küçük yaşlardaki çocuklarda ki Şevval Hanım bence bu konuda çok haklıydı. Daha fazla söylemek istediğim şu anlık bir şey yok. Teşekkür ederim.
Yani şunu da söylemek istiyorum.
Batuhan Bey.
Hanımefendinin adı neydi? Unuttum, adınızı neydi?
Aybüke.
Aybüke Hanım hızlı yaşadığını söyledi.
Evet.
Cidden rap müziğin insanların hızlı yaşamına, hatta rap müzik dinleyen insanların hızlı yaşadığını söyleyebiliriz. Ve Z kuşağı özellikle burada Baş etmen de diyebiliriz. Mesela spor yaptığını söyledi. Eminim ki fast food da yiyordur. Burger King yiyordur. Hani reklam vermek gerekmiyor.
Öyle öyle, bunlar sulu yemek yemez Batuhan Bey.
Pardon, reklam vermek istemiyorum.
Bunlar sulu yemek yemez.
Sulu yemek yemez, kuru fasulye yemez, pilav yemezler.
Bir nohutun üstüne ne bileyim bir yanına bir soğan kırmaz.
Yani yemeğe bile etki ediyor bu müzik o kadar yani. Müziğin insanları ne hale getirdiğini görüyoruz. Mesela spor yapıyor. Zaten kapitalist toplumda insanları fast food diye yedirerek zayıflatıyorlar. Hızlı yemek yediriyorlar. Sonra sana diyor ki spor yap diyor. Spor yaparak diyor yine paranı harcıyorsun. Yani bu şekilde bir döngüye oluşturmuşlar.
Ben bu konuda buna katılmıyorum.
Rap müzik de bunun bir parçası gibi bir şey aslında. Mesela ben size şöyle bir örnek vereyim.
Öyle öyle öyle.
Rap müzik sözsel açıdan da müzikal açıdan da bozuk olduğunu söylemiştim. Ben birkaç notum vardı rap müzikle alakalı.
Aybüke Hanım'a söz vermek istiyorum. Aybüke Hanım, Batuhan Bey,
Ama bir dakika sen bir dakika kardeşim bak sözümü kesiyorsun. Yani ben anlam veremiyorum. Sen rap müzik savunucusuysan söyle.
yok ben size söz vermedim. Ben size söz vermedim.
Hayır ben konuşuyordum.
Şu an Aybüke Hanım da.
Dedin ki Aybüke Hanım'a konuş söylüyorsun şimdi.
Aybüke Hanım da şu an. Gün içinde neler yiyorsunuz Aybüke Hanım? Madem böyle Batuhan Bey bir şeyler söyledi işte söylediklerini duydunuz.
Tabii ki de fast food da yiyorum ama öyle her gün fast food yemiyorum. Tabii ki de normal insan gibi ben de sulu yemeğimi yiyorum.
Yok yok, ben hiç sanmıyorum.
Yani
Ya ama dediğiniz o
Sanmıyorum.
pek inandırıcı gelmiyor bana da, pek inandırıcı gelmiyor.
kapitalist şeyleri sarf ettiniz ya, aslında rap'in özünde bu vardır, fıtratında bu vardır. Başkaldırı, protesto.
Protesto istiyorsanız bizim Türk halk müziğinde de protestolar vardır.
Bunlar protestoyu mu çocuklarımıza öğretiyorlar? Ben şimdi anlayamadığım bir nokta var.
Hayır, protesto öyle olmaz bir kere.
Yani benim çocuğum hanımefendi, benim çocuğum protesto edip ülkeden sınır dışı mı edilsin? Hapse mi atılsın? Bu çocuk bu müzikle bunun çocuklara ne aşılanıyor? Ne anlatılıyor?
Yani
Sadece haksızlığa karşı başkaldırıdan bahsediliyor. Hatta kadınlar için, bizim için bile böyle protesto ediliyor.
o zaman rap müziğin tarihinden bahsedelim.
Böyle işte şiddetle ilgili, işte tecavüzle ilgili şeyleri mesela.
Bir dakika. Şunu söylemek istiyorum.
Peki sonu kesiliyor mu? Ben onu Batuhan Bey çok pardon.
Bir işe yarayıp yaramadığını
Buyurun,
Kesiliyor mu? Bir işe
soruyor.
bölelim buyurun.
yarıyor mu? Yaramıyor. Yaramıyor. O yüzden komple kaldırılsın.
Yaramıyor. Rap müziğin protesto amaçlı söylendiğini savunuyor hanımefendi. Şunu söylemek istiyorum. Mesela hayır protesto tamam.
Protesto amaçlı söyleyenler de var. Saçma sapan şarkılar çıkaranlar da var yani.
Mesela rap müzik genel öyle. Tamamı kaide diyebiliriz mesela bunun için. Mesela rap müziğin ortaya çıkışından bahsedelim biraz.
Evet.
Avrupa'da ya da Amerika'da çıkıyordu, tam hatırlamıyorum.
Amerika'da çıkıyor.
Amerika'da çıkıyordu. Amerika'da zenci ırkçılığına karşı çıkan bir müzik türü, yanlış bilmiyorsam.
Tabii.
Tamam, burada hemfikiriz. Yani böyle bir müzik türü ise, hani bu amaçla çıktıysa biz buna kesinlikle karşı değiliz. Ama Türkiye'de yapılan müzik türlerinde, rap müzik türünde bozukluk arşa çıkmış durumda. Mesela size bir örnek vereyim. Bir tane şarkı vardı. İsmini tam hatırlamıyorum. Bir not aldım. Geçen radyoda dinlerken denk geldim. Radyoda da böyle müziklerin çalınmasını doğru bulmuyorum.
Şöyle başlıyor. Bir haftadır iş için ya diye başlıyor. Çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse. Gülümseyemem dedim. Bu benim için zor. Fazla değil 3 saniye, 3 saniye vesikaya yeterli. Ben böyle bir şarkı sözü hayatta görmedim ve bu kadar saçma bir şarkı sözü de görmedim.
Ne anlatıyor burada? Kesinlikle.
Gerçekten bir de şöyle bir Türk sanat müziğinden bir örnek vereyim size.
İsminiz neydi pardon? Yok size demedim ama.
Yani bizim kültürümüzde olan, gerçekten bize anlatan, bizim içimizden çıkan şarkılar, sözler. Gerçekten edebiyat yani. Zaman akıp gider durulmadan, ne sual ne cevap bulunmadan. Biz onun içinde bitip kahroluruz, bize yaşamak yok yorulmadan. İşte şarkı sözü budur, şiir budur.
Doğru.
Yani bir üsttekine bakın, bir de alttakine bakın. Yani ben gerçekten olağan şeyi söylüyorum. Rap müziğin insanların, Türk toplumunun, Türk Anadolu toplumunun ahlakını, toplumsal yapısını bozduğunu düşünüyorum. Ve bundan da asla imtina etmiyorum. Kesinlikle savunmaktan da geri durmayacağım. İsterse dediğim gibi çeksinler, vursunlar. Rap müziğin evet bir dinleyici kitlesi var. Bayağı bir dinleyici kitlesi var. Hele Z kuşağının bayağı bir dinleyicisi olduğunu biliyoruz. Şunu söylemek gerekiyor ama yani bir şeyin popüler olması da onun en iyi, en güzeli olduğu anlamına da gelmiyor.
Tabii ki.
Yani söylediğim gibi rap müziğin Türkiye'de bulunmaması gerektiğini, rap müziğin Türkiye'den dışlanması gerektiğini düşünüyorum.
Tamamdır. Bir fikri olan var mı? Seyircilerimize mikrofonumuzu uzatalım. Bir konuşma yapmak isteyen.
Batuhan Bey doğru söylüyorsunuz bazı konularda ama ülkeden komple rap müziği silmek de yani insanların seçimine bir aykırılık. Sonuçta insanlar istediği müziği dinlemek zorunda, dinlemeli.
Yok yok yok, silinsin silinsin, komple silinsin. Buradan kim ilgileniyor bu konuyla alakalı ben bilmiyorum. Kim bu içerikleri kontrol ediyor onu da bilmiyorum.
Kültür sanat...
Kültür Sanat Müdürlüğü'ne, bakanlığına, kim varsa ona sesleniyorum.
Bakalım.
Komple kaldırın benim diyorum, çocuğumun psikolojisi bozuldu Aybüke Hanım.
Fikir özgürlüğü yok mu ama?
Size söylüyorum. Psikoloğa gidiyoruz biz ya. Çocuk sürekli dinleye dinleye kafayı yedi diyorum ya. Kimse anlamıyor musunuz siz hanımefendi?
Bir annenin feryatlarını duyuyorsunuz.
Belki çocuğunuzun başka sorunları vardır.
Yani görüyorsunuz insanların ne hale getirdiğini görüyorsunuz rap müziğin. Hani
Kesinlikle başka sorun olduğunu düşünmüyorum. Ben çok mükemmel bir annelik yapıyorum ona kendisine. Ancak nereden buluyorsa bu müzikleri buluyor.
Bence çok da yapamamışsınız bence.
Mehmet Bey lütfen. Çok da bulduğunu düşünmüyorum yani. Komple kaldırılmasını talep ediyorum.
Kötü örnekler var diye bir müzik türünü tamamen ortadan kaldırmak bence saçmalık. Sadece daha böyle iyi örneklerini daha gün yüzüne çıkartabilirsek bu sorun ortadan kalkar. Sizin söylediğiniz o sözler resmen böyle cımbızla alınmış gibi. Daha iyilerini niye dinlemediniz?
cımbızla değil, ben bunun birçok örneği var. Hayır, bunun birçok örneği var.
Bu kadar Şevval Hanım, bir saniye lütfen, bir saniye.
Yine ben örnek verebilirim. Hayır,
Bu kadar zararlı içeriklere sahip olduğuna emin olduğumuz bir konuyu evet bence genellemeye vurabiliriz ki vurmalıyız da.
Yapımcımız
vurmalıyız.
Sonuçta karşılığını alıyoruz ve çocuklarımızda bu kadar olumsuz bir etkisi olduğunu görebiliyoruz.
O halde neden bunu genellemeye vurup yok etmeyelim? Bence de yok etmeliyiz.
Çocuk iyi ile kötüyü ayıramayacak mı ama?
Çocuk iyi ile kötüyü ayıramaz çünkü çocuk zaten yani.
Çocuk hayır iyi ile kötüyü ayıramaz. Çünkü o bir çocuk.
İyi de bunları öğrenerek zaten iyi ile kötüyü ayırmaya başlayacak.
Ama kötü müzik dinleyerek nasıl ayırt edecek ki? Artık o şekilde büyümüştür. Artık kötü etkilenecek ve kötü büyüyecek.
Ya sizin için kötü olabilir ama bazı kişiler için gerçekten kendini ifade etme şeyidir rap. Yani bu kadar dışlamanız.
Ya ama ben Allah aşkına şimdi bak şimdi bir iki örnek daha vereceğim. Canlı yayındayız, kusura bakmayın ama Küvette Seks diye bir şarkı var mesela. Allah aşkına Küvette Seks diye şarkı mı olur? Yani bu mesela dediğim gibi toplum ahlakını bozan şarkılar.
Evet, o şeyler var. Tamam, okey.
Öteki bakıyorum manitalar paparazzi gibi yakalar diye bir şey söylüyor. Manitalar paparazzi gibi yakaların anlamı nedir?
Hala cımbızlıyorsunuz
Hiçbir anlamı yok.
Allah aşkına.
ama Batuhan Bey.
Öteki diyor ki yok diyor.
Nasıl yok?
Ben Fero isimli bir şarkıcı çıkıyor diyor ki biladerim için, zencilerim için, bilmem ne için.
Ben Fero kimdir?
Yok ne.
Nerelidir? Nereden gelmiştir?
Hayır yani
Annesi nereli? Babası nereli? Biz bunları biliyor muyuz?
Hayır bilmiyoruz.
Biliyor muyuz bunları? Aybüke Hanım, Zeynep Hanım.
nereden gelmiş, nereye gidiyor?
Bunlar nereden geldi? Nereye gidiyorlar?
Çok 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 spesifik şeyler.
Bir anda türediler. Nereliler? Acaba yurt dışından mı geldiler? Bizim ülkemize terörist mi bunlar? Nereden geldi? Bunları hangi biri biliyor
Bir Şevval Hanım
Bilemeyiz.
bunu?
zaten bizim kültürümüzü bilmiyorlar.
Belki de dış güçlerin oyunu da olabilir.
Toplumu bir araya getiriyorlar farkındaysanız. Toplum.
Siyonistlerin oyunu da olabilir o rap müzik sanatçıları Türkiye'deki.
Batuhan Bey bir saniye.
Bravo Batuhan Bey, bravo, bravo.
Yapımcım uyarıyor. Çok az vaktimiz kaldı. Son sözlerinizi alacağım.
Ben hiç katılmıyorum buna. Toplum bir araya getiriyor. Sonuçta zenci, yani herkes bir arada yaşıyor. Ayırmak.
Bunu ırkçılık olarak değerlendirmeyelim lütfen.
Ama ırkçılık yapıyorsunuz şu
Irkçılık değil.
Lütfen,
Hayır, ırkçılık
anda.
lütfen, lütfen.
değil. Ne
Kesinlikle değil.
Lütfen, bir saniye
alakası var?
Hanımefendi, Zeynep
lütfen.
Kesinlikle değil.
Hanım bilmeden konuşmaya çalışıyor, konuşamıyor da.
Hayır mesela şey gibi bu. Bir dakika.
O yüzden lütfen.
Siz şimdi kapitalizmi savunuyorsunuz, ben sosyalizmi savunuyorum. Siz kapitalizm, ben sosyalizmi savundum diye siz bana karşı çıkıyorsunuz. Ben size ırkçı mısınız diyorum.
Ama çok başka yerlere çekiyorsunuz konuyu şu an.
Hayır, aynı meseleye getiriyor. Irkçılık dediğiniz tensel bir şeydir.
Bir saniye, çok az vaktimiz kaldı zaten.
Ne alakası var ki şeyle, müzikle?
Mehmet Bey, siz acaba Zeynep Hanım'la ve Aybüke Hanım'la bir işbirliği içinde misiniz? Sürekli bizim üstümüze geliyorsunuz. Ben
Ben onu
Hayır
anlamıyorum
sezdim bu arada. Az
kesinlikle.
yani.
önce de söyledim.
Hayır kesinlikle.
Siz de bir rap müziği savunabilirsiniz ama burada tarafsız davranmak zorundasınız.
Şu an yapımcımdan ama ben zaten tarafsızım.
Beni buraya davet ettiyseniz ona göre davranın. Burada tarafsız olmak zorundasınız.
Ben <laughs> bir saniye, bir saniye. Güldüğüme bakmayın, sinirlerim bozuldu. Ben zaten başından beri burada tarafsızım.
Hiç öyle görünmüyor. Yani burada üstümüze geldiğinizi ben hissediyorum burada yani.
Sizi peki sizin yanınızda olsaydım, Türk halk müziğini savunsaydım aynı şeyi söyleyecek miydiniz?
Hayır, ben sizin tarafsız olmanız gerektiğini savunuyorum.
Tarafsız. Tamam, zaten tarafsızım ben.
Ben onu sezemedim bu arada.
Biz de sezemedik efendim.
Yani burada bir taraflılık söz konusu.
Tamam, sezmediyseniz bir daha programınıza gelmezsiniz.
İyi olur kardeşim, iyi olur.
Tarafsız olduğunuz yani asla göremiyoruz lütfen.
Bak ben şunu da söyleyeyim. Rap müzik dedik. Müzik, az önce sosyal açıdan bozuk olduğunu söyledim. Şimdi de müzikal açıdan bozuk olduğunu söylemek istiyorum. Günümüzdeki rap müzik türü bilgisayar ortamında yapılıyor. Bilgisayar ortamında yapıldığı için Sadece böyle dijital ortamda yapıldığı için bozukluk, orada da bir bozukluk olduğunu düşünüyorum. Mesela biz kendi müzik şirketimizde eskiden, şu anda da öyle, şu anda da dahil.
Sizin müzik şirketiniz de böyle çok masum değil şimdi.
Bir dakika, o konuya geleceğiz.
O konuya geleceğiz.
O konuyla da alakalı bazı söylentiler var ama bir dakika şunu söyleyeyim. Biz eskiden müziklerimizi gerçek enstrümanlarla yapardık. Gerçek çalgılarla yapardık. Ne kullanırdık? Elektro bağlama kullanırdık, akustik bağlama kullanırdık, gitar kullanırdık, kanun kullanırdık, cello kullanırdık, viola, keman, piyano, klavye, ud, bu gibi enstrümanları kullanırdık. Olması gereken enstrümanları kullanırdık. Ama şimdiki müzik türleri bilgisayar ortamında yapılıyor ve bu enstrümanlardan tamamen bir haber bir nesil yetişiyor, Z kuşağı.
Evet.
Yani dediğim gibi rap müziğin müzikal açıdan da bozuk olduğunu düşünüyorum.
Şimdi size bu iddialar hakkında fikrinizi söyleyeceğim. Kendinizi savunmanızı isteyeceğim. Sonra yapımcım uyardı beni. Programı kapatacağım. Geçenlerde bir şey oldu. Rüşvet iddiası ortaya atıldı.
Evet, var öyle söylentiler.
Stüdyomuzda bir sanatçıdan rüşvet almışsınız. O konuda kendinizi savunmanızı istiyorlar seyircilerimizden.
Ben rap müziğe laf ettikten sonra böyle söylentiler ortaya çıktı. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Yani toplumsal bilinç yediğim için aradan bir iki uyanık beni karalamaya kalktı.
Evet.
Benim kim olduğumu bilen bilir. Şevval Hanım beni tanıdığını söyledi zaten. Duygu Hanım da tanıdığını söyledi. Eminim ki bizim kasetlerimiz, CD'lerimiz, plaklarımız onların evlerinde vardır. Yani ne ürettiğimiz belli, ne yaptığımız belli, ne iş yaptığımız ortada. Yani
Diğerleri gibi değilsiniz.
diğerleri gibi değiliz. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir.
Tamamdır. Bugün Batuhan Bey ile birlikteydik. Seyircilerimiz de renk kattılar. Programı burada sonlandırıyorum. İyi günler dilerim.